Anadolu'nun bilge insanı Nasreddin Hoca'yı kim tanımaz? Yüzyıllar boyunca dilden dile aktarılan fıkraları ve hikayeleriyle hem güldüren hem de düşündüren bu eşsiz karakterin hikayesi bugün sizlerle. Bir gün eşeğine ters binip çarşıya giden hocaya neden böyle yaptığını sormuşlar. Ben doğru oturursam eşek ters gider, böyle en azından birimiz doğru yönde, demiş. İşte bu kadar zarif bir mizah anlayışıyla toplumsal eleştirilerini ve derin hayat derslerini aktarmış bizlere. Kimi zaman göle maya çalarken, kimi zaman ay ışığını kuyudan çıkarmaya çalışırken görürüz onu. Her fıkrasında bir hikmet, her gülümsemesinde bir ders vardır. Çünkü o sadece bir fıkra karakteri değil, Anadolu'nun bilgelik sembolüdür. Sevgili dostlar, bu değerli mirasımızı yaşatmaya devam edelim. Daha fazla kültür ve tarih videosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.